Ben ne kadar kaslıyım ya. Vallahi ne kadar kaslıymışım ben. Oğlum. Lan bir rebitim oldu. 33.000 kasım vardı benim. Lan üzülüyorum la. Üzülüyorum la. İçim yanıyor la. Aman bana ne ya. Artık hep rebit yapacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, 33 binlik hesap, 33.770 kaslı şeyimi şey yaptım. Bir rebit yaptım. Onu şey yapıp rebit yapıp arkadaşlar bence şey oldu yani, güzel oldu. Kaslı olunca yani şey oluyor, birileri var. Yani çok gıcık gibi oluyor yani. 30.000 3770 tane vardı. Ben şey yaptım. Hani şey var. Diskoyu geçtim. Şurada speci değdim. Arkadaşlar bu arada şu canlıyı eli 7 ondaki de şeyde taşıyordum arkadaşlar. Ama işte ne yapayım dedim. Çok kötü oluyor böyle dedim. Yeniden başladım. Evet. Yani normalde bazı kişiler bana hava atmaya çalışıyor. Ama benim kasımı görünce özür dilerim. Ama gerçekten 30.000 3700 var. Kaan bu videoyu izliyorsa biliyordur. Arkadaşlar. 22 kas direkt olduk. Evet. Normal adam oldum. Güzel bayağı bir. Şu altıyı taşısak. Bir de şu altıyı taşısak. Bence olmaz. Tuvaleti 2 yapsak arkadaşlar. Onu da zor. Bir anca. Tamam, bunları bir taşıyalım. Evet.
412 direkt oldu enerjim. Bazı kodlar biliyorum ben. Neydi? 5 like. Niye almadım? 5 like. O zaman 10 5 like. Like demek istiyorum. 10 like. Niye olmuyor? O zaman biliyorum bir şey. 100 M. Niye olmuyor? Allah Allah. Ya ben onu biliyorum ama 100 milyon 100 milyon yazınca oluyor. Neyse. Şöyle hemen arkadaşlar kas yapalım. Aa, kaslı birisi var. Evet, hadi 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 hadi. 31 kasımız oldu. Tövbe tövbe. Bir tane tam bir olsa şanssızım ben. Hadi onu da taşıyabilirim, hadi. Hadi. Aa, taşıyorum.
Evet, taşıyoruz. Kaç verecek? Abo, direkt böyle arkadaşlar, böyle sence 100.000 yapabilir miyiz? Yapamayız ama yani az daha şey indirelim. 10.000 yaparız mesela, 20.000, 30.000 falan böyle yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir kolumuz büyük, bir kolumuz küçük gibi duruyor. Şunu çekebiliyor mu? Kesin çekiyorum. Evet. Kesin şunu taşıyorum. Şunu taşıyabiliyor mu bunu? Çok zor. Anladım. Şöyle. Bunu 3 tane falan yapsak. Bu bize yetmez. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu da. Bu da. İkiye anca taşıyorum arkadaşlar ya. Kaç verecek bu acaba? Hadi ama. Bir yaptım ya. 330 az. Ben direkt o ezik Survivor'a gideyim. Çünkü şey arkadaşlar, onun hepsini taşıdığım için o direkt 2000 falan veriyor. O yüzden de burası daha iyi. Şu anlık. Arkadaşlar bu arada kaç tane şeyler var? Burada kaç kaslar bunlar ya? Böyle böyle yapacağız. Ama ben burada niye kas yapayım? Nerede kas yeri? Şurada mı yapsam, şurada mı ya da burada. Evet. Arkadaşlar üzüldüm Rabbit yaptığım için. 33.770 vardı. Üzüldüm yani.
Arkadaşlar bu arada kaslarımız çıktı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şununla şunu taşıyabiliyoruz mu? Bunu taşıyoruz. Anca, anca. Üçünü taşıyoruz, tamam. Lan. İki mi o? O zor işte ya. Şunun hepsini taşısak olmuyor mu? Aa, oluyor. Bir de şuradan iki tane alsak. Durun hemen. Dur, dört tane aldık. Evet oluyor ama anca. Şimdi oldu bak. Tamam. 10.000 yapalım. Ondan sonra şey. 1. Dur. Gördüğünüz gibi taşıyoruz. Arkadaşlar herhalde bu görevi anca yapacağız. Allah, ben bu kadar ne aldım? Şundan al. Arkadaşlar keşke rabbit yapmasaydım. İlk önce şu görevi bir tamamlasaydım. Neden mi? Çünkü yapamayacağız kesin böyle. Arkadaşlar. Şöyle hızlıca şöyle taşısak. 10.000 oldu, kas yapacağım arkadaşlar. Allah.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada bunun adını çok bilmiyorum. Çünkü hiç adına bakmadım. Direkt girdiğim için adını çok bilmiyorum ama başka şeyler çekmemi istiyorsanız hemen beğeni ve takip edin ve yorum yapın. Yorum yapın çünkü hangi oyunu oynayayım, hangi şeyi yapayım. Arkadaşlar hemen şu altıyı taşıyoruz. Güzelce. Oo, bayağı bir geldi. Şunu taşıyabiliyoruz mu? İlk önce bir bakarsak. Evet taşıyoruz. Güzel güzel. Buraya geldik. İlk önce bir kas yapalım. Çünkü oradaki şeyler ağır. Az güçlenelim arkadaşlar. Evet. 120 kasımız oldu, güzel. Sodayı alıyoruz, taşıyoruz. İki tane alsak taşıyabiliyor muyuz? Evet. Arkadaşlar bu arada bunu 100.000 yaparız çünkü bir tanesi zaten gördüğünüz gibi 1000 veriyor. Bakın şimdi enerjime. Gördüğünüz gibi 1000 veriyor arkadaşlar. Yani 5 tane taşısak 5000 verecek. 5 tane taşıyamayız ama. 3 tane taşıyoruz. 4 deneyeceğim. 4 olmazsa zaten 3 ile devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. 6 tane oldu mu? Anca taşıyoruz. Bu arada taşıyoruz mu? Oha!
Ne? 5 tane taşıyoruz arkadaşlar. Oha. Taşıyalım. Güzel olur. Bir de şunun yanına arkadaşlar size bir şey deneyeceğim bak. Spiderman olacağım. İyuu. Arkadaşlar bu arada o beni taşıyor. Ben onun değil. Bunu taşıyabiliyoruz mu? Anca yumurta kabını taşıyabiliyoruz. Ama anca o da. Neyse şunun tamamını alayım. Arkadaşlar keşke bir eşyayı almak için istediğimiz kadar alsak ya. Öyle daha güzel olur. Neden mi? Çünkü bazen 2 veriyor, ondan sonra 1 veriyor ağırlık olmasın diye. Ben ağırlık istiyorum. Yani istediğimiz kadar. Mesela ben 10 tane istiyorum, 10 tane ver. Ben 5 tane istiyorum, 5 ver. Ağır gelenlere 1 istiyorum, 1 ver. Yani şey olsun yani istediğimiz kadar alalım ki daha enerjimiz gibi şeyler olsun. Yani saçma oraları. Saçma değil de oyun güzel bayağı bir ama. Yani öyle olsun istiyor. Bazı kişiler hep öyle istiyor yani. Ben de istiyorum öyle arkadaşlar. Yani şey değil yani o. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu kası da yapalım. Yarın çekeceğim video. O da Brawl Stars olabilir. Şu kasımızı yapalım. Ondan sonra bitirelim videoyu. Hemen şöyle. Hatta ilk önce bir pet alalım arkadaşlar. Pet daha çok veriyor. 2500'e 2 tane al. Tamam. Olsun. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Böyle. Arkadaşlar 200 kasımız oldu. Güzel. Bitti. Peki şunu taşıyabiliyoruz mu? Ona da bakalım. Ondan sonra geçelim, bitirelim. Onu taşıyorsak sorun yok. Yok. Taşımıyoruz. 500 kas diyebiliyorum taşıyacağımız için. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için rebirth yaptım. 30.300 770 olan hesabımı. Arkadaşlar umarım ki videoyu beğenip yorum ve takip edersiniz. Arkadaşlar sizde isteğim şu, sadece takip etmek ve beğenmek ve bir de yorum. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.